Yeter, kaldır daha yeter, kaldır. Hakem kaldırsana oğlum ayağı.
Yanaş yanaş. Alta yanaş.
Güreş alanda mı?
Büyükler de yanaş. Tam ya bu yandan
<laughs> Abi ezerler onlar adamını.
Nemiye bakacaksın? Yapma oğlum.
Ha bunlarda iş yok ya, kolum yoruldu.
Kapatıver, kapatıver.
Sayın Ramazan Yarar, Sayın Ramazan Yarar. Madalyalar için bir gelebilir misiniz?
S, S, bir, bir. Bir boydaki güreşin olacaktır. Üçüncülük madalyasını vermek üzere Ali Gökmen dayımızı rica ediyorum. İkincilik madalyasını vermek üzere Necati Baloğlu abimizi rica ediyorum.
Birincilik madalyasını vermek üzere Mühittin Göker abimizi rica ediyorum.
Ay iyi la. Istır ıstır.
Tebrik ediyoruz. Allah derman versin gençlere. Şimdi diğer boydaki güreşlerin madalya merasimini yapıyoruz. Üçüncülük madalyasını vermek üzere Mustafa Keleş kardeşimizi rica ediyoruz. İkincilik madalyasını vermek üzere Hamit abimizi rica ediyoruz. Birincilik madalyasını vermek üzere de tabii emeğe geçti. Babası Mehmet Ünsal'ı rica ediyoruz.
Yanlış taktım yok la. Benim bildiğim üçüncüyü bronz alır.
Madalyasını vermek üzere Salih Ünlü kardeşimizi rica ediyoruz. İkincilik madalyasını vermek üzere İlçe Tarım Müdürümüz Mehmet Kuzdere Bey rica ediyoruz. Beyler alkışınız az geliyor. Birincilik madalyasını vermek üzere Özel İdare Müdürümüz Sedat Bey abimizi rica ediyoruz. Evet, saygıdeğer komşular. Şimdi diğer boydaki güreşlerimiz Saygıdeğer komşular, işte meydanda bu sahip arıyor, ağa arıyor. Yardımlarınızı, bağışlarınızı bekliyor. Buradan elde edeceğimiz gelirle köyümüzün yapmış olduğumuz giderlerini karşılayacağız. Borçlarımızı kapatacağız, işlerimizi halledeceğiz. Evet, ceplerimize biraz derince dalacağız. Evet komşular, yardımlarınızı bekliyoruz. Durali Ünsal amcamızdan yüz milyon lira. Sağ olsun, var olsun. Kemal Öztürk Bey'den, eski ilçe başkanımızdan yüz elli milyon lira. Polis memuru Yalçın Kızılçar kardeşimizden on milyon lira. Cafer Koçak amcamızdan on milyon lira. Muzaffer Bülbül amcamızdan elli milyon lira. Necip Bülbül amcamızdan kırk milyon. Hasan Yıldız kardeşimizden elli milyon. yüz milyon. Ali Ünsal kardeşimizden yüz milyon lira. Necati Yaşar yirmi milyon. Hacı Halim Gürcan on milyon. Durali Pekyürek yirmi milyon. Necip Yıldız on beş milyon. Nizami Gülşen İl Genel Meclisi üyesi yüz milyon. Zekai Yıldız yirmi milyon. Suriye Yapan beş milyon. Ali Rıza Enişte, Ali Rıza Ünal'dan on milyon. Hasan Yaşar on milyon. Cennet Yaşar beş milyon. Haceli Ünal yirmi milyon. Mehmet Yapan kardeşimizden elli milyon.
İzzet Yıldız yirmi milyon. Durali Bülbül yirmi milyon.
Al özel bakım.
Durali Gündoğdu yirmi milyon.
Gel oraya gel. Gel.
Halise Bülbül yirmi milyon.
Gel. Çok masraflı oluyor.
Tuncay Yıldız yirmi milyon.
Ne?
Ahmet Yapan yirmi milyon.
O.
Yasir Akkaya yirmi milyon. Ali Altıner on beş milyon. Yaşar Gümüşsoy on milyon. Rahmetli Muhtar Mehmet Gümüşsoy yirmi milyon. Hüseyin Aksoy beş milyon. Fahrettin Ünsal yirmi beş milyon. Bilal Yıldız yirmi beş milyon. Sefer Yıldız otuz milyon. Sefer Bülbül. Evet komşular. Güreşlerimiz başlamak üzere, yardımlarını veremeyen, gönderemeyen, geç kalan, daha üzerine ilave etmek isteyen Goncaver ablamız, Goncaver Ünal ablamız beş milyon. Metin'in, Metin Ünsal'ın çocuklarından on milyon. Mustafa Demirhan Bey. Ben beş milyon anladım kardeş orayı. Ne kadar oraya? Bir daha işaret edin. Mustafa Demirhan kardeşimizden elli milyon.